Karalı Retro. Adem Güray ile Nerden Nereye sunar.
Cümleten selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar. Nereden Nereye kanalıma hoş geldiniz. Ben Adem Güray. Evet, sizinle biz bugün ne yapacağız? Bayramlaşacağız. Malumunuz üzere yaklaşmakta olan bayramımızı, Kurban Bayramımızı 2025 yılının Kurban Bayramı'nı eda edeceğiz sizinle. Edeceğiz ama tabii ki bayram deyince aklımıza ne geliyor? Sevinç, coşku, ziyaret, hasbihal, kucaklaşma, barışma. Yani duygusal manada yaşanabilecek ne kadar güzellikler varsa hepsinin tek çatı altında toplandığı sürece bayram diyoruz. Peki bugünkü bayramlar böyle mi? Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar, malumunuz üzere artık günümüz öyle bir gün oldu ki zalimin en küçük kullanabileceği imkanı zulme çevirmesi, bu zulmünü de mazlumlar üzerinde icra etmesi artık biz insanların, daha doğrusu tüm insanların diyemeyeceğim, bazı duygusal manada paylaşan, acılara ortak olmak isteyen insanların bugünkü geldiği noktaya baktığımızda ne neşeleri kalmış, ne hevesleri kalmış, ne de arzuları kalmış, temenniden öteye gidememiş. Neyin temennisinde bulunmuş sevgili arkadaşlar? Artık çocukların ölmemesi, kadınların tecavüze uğramaması, erkeklerin, yaşlıların da cebren, zulmen katledilmemesi. Ama dedik ya, bu temenniden öteye gitmemiş. Çok imkanlarını daha güzel yerde kullanabilecek liderlerin, devletlerin ve devlet büyüklerinin bugün o zulme kimisinin ortak olduğunu, kimisinin de o zulmün ağababası olduğunu, kimisinin de o zulme sessiz kaldığını gördüğümüz şu dünyada ne kadar Kurban Bayramı kutlanır, bunu da ben sizlerin takdirine bırakıyorum. Ama tabii ki biz insanoğluyuz. En büyük silahımız bizim duadır ve temennidir. Duamız ve temennimiz şu olsun ki, en evvela ağzı süt kokan yavruların, iffetini, izzetini korumaktan başka gayesi olmayan kadınların, zulme direniş sergileyen yaşlıların ve gençlerin huzur göreceği bir bayram olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizleri bizleri yoktan var eden, kadiri mutlak olan Allah'a emanet ediyorum. Bu vesileyle de içinde bulunmuş olduğumuz bu Kurban Bayramımızın hayırlara vesile olmasını, o vesileleri de bizlerin istifade etmesini, nasip etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. İnşallah gönlünüzde olan ne kadar hayırlı dilek, hacet ve dualarınız varsa Allah katından geri dönmesin diyorum. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hoş kalın, hoşça kalın kıymetli dostlar. Allah'a emanet olun.